Değerli Ata TV izleyenleri, yepyeni bir programla karşınızdayız. Evet, Hayatın İçinden programımızın ismi ve programda bana eşlik edecek olan çok değerli bir hocamız var burada. Atatürk Üniversitesi Aile Hekimliği Anabilim Dalı Öğretim Görevlisi Yardımcı Doçent Doktor Kenan Taştan hocamız bizimle birlikte olacak. Ve her hafta birbirinden değerli, birbirinden kıymetli, birbirinden özel ve hayatın içine dair olan her türlü konuyu işleyeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Erzurum'a yeni geldiniz. Daha önceden tanıştığımız kadarıyla ve bildiğimiz kadarıyla. Erzurumlulara kendinizi birazcık tanıtabilir misiniz? Daha önce neredeydiniz, neler yaptınız?
Tabii.
İlk yayın tecrübeniz değil, ilk programınız da değil biliyoruz ki.
Evet.
Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
İskenderunluyum. Buraya Elazığ'dan geldim.
Evet.
Geliş sebebim 6 aydır. İşte yaklaşık Erzurum'dayım. Ortanca kızım buranın üniversitesini kazanınca tıp fakültesini, onun peşinden biz de gelmek durumunda kaldık.
Hı hı.
Bundan evvel Elazığ'da buna benzer televizyon programları yapıyordum. Burada aile hekimliğine geldim. Aile hekimliğinde normal poliklinik haricinde hipnoterapi, aile terapisi, aile danışmanlığı, ergen terapisi konularında poliklinik yapıyorum.
Hı hı.
Onun haricinde kişisel gelişim programları yapıyorum. Bunlarla ilgili işte yazılmış kitaplarım var, konferanslar vesaire veriyorum.
Evet.
Zaman içerisinde zaten program ilerledikçe izleyenlerimizle daha fazla tanışacağız diye ümit ediyorum.
Tanışmış olacaksınız.
Tabii.
Evet, siz daha yakından ve daha yaptığınız işle alakalı daha çok bilgi edinecekler en azından.
İnşallah.
Çok insanlarımızın yabancı olduğu bir konu hipnoterapi, aile terapisi. Yani biraz da ürküyorlar mı size gelirken nedir bilmiyorum ama hocam hani psikolog değil, psikiyatr değil, terapi deyince ne olacak acaba bizi hipnoz edip ne yapacaklar diye düşünüyorlar.
Evet.
Bir tedirginlik var. Bu konuda ne demek istiyorsunuz?
Var, doğru. Şimdi şöyle söyleyeyim. Normal şartlarda hipnoterapi Türkiye'de iki ucu pis değnek tabir edilen bir konu. Çünkü bir anlamda acaba hipnozda istemediğim şeyleri söyler miyim veya uyurum da uyanamam mı gibi terazinin bir kefesi var.
Estağfurullah hocam.
Bir tarafta da her şeyi tedavi eden, her şeyi hipnozla tedavi edilebileceğine inanan bir uç var. Bunun ikisi de doğru değil. Biz hipnoterapide özellikle şunu yapıyoruz. Kişinin bilinç altından atamadığı sıkıntıları, anksiyetesi, depresyonu, işte kilo kaybı, mesela diyelim ki obezite, aşırı şişman, kilo vermek istiyor. Sigarayı bırakmak istiyor, korkuları var, fobileri var. Herhangi bir şeyden çok aşırı korkuyor, ders çalışamıyor, konsantre olamıyor.
Benim köpek fobimi yenebiliyor muyuz?
Oradaki fobi kelimesinin geçtiği her şeyi yeniyoruz.
Yenebiliyoruz.
Yani önemli olan köpek, kedi, karanlık, asansör, herhangi bir şey değil. Yani bilinçaltını tehdit eden ve zamanında yaşanmış, öğrenilmiş her türlü çaresizliği hipnoterapiyle yenebiliyoruz. Onun haricinde
Hocam lafınızı balla kesiyorum, özür dilerim. Artık programı birlikte yürütecek olan iki partner olarak sohbetimi nacizane özür dileyerek kesiyorum sohbetinizi.
tabii. Tabii.
Bu konuyu bilahare bir hafta işleyelim derim ben.
Tabii, tabii, tabii.
Ne dersiniz?
Şimdi ben kesinlikle, şimdi şöyle söyleyeyim.
Fobiler.
Normal şartlarda hipnoterapinin tanınması ve bu konuda neler yapılabilirliğinin gösterilmesi açısından bunun ayrı bir işlenilmesi lazım. Bir de şunu söyleyeyim. Şu anda Erzurum bu noktada biraz daha şanslı diğer illere göre. Çünkü Ankara'nın bu tarafında hiçbir üniversitede hipnoterapi polikliniği, yani bu işi bilimsel anlamda yapan, hasta muayene eden, randevuyla kabul eden bir merkez yok. Biz 5 aydır, 6 aydır Atasem bünyesinde artı Atyam dediğimiz, Atasem'de aile danışmanlığı eğitimleri veriyoruz. Atyam dediğimiz bir de merkezimiz var bizim, Kalp Merkezi'nin üniversitenin altında.
Evet.
Orada alternatif ve tamamlayıcı tıp adı altında akupunktur, hipnoterapi, hirudoterapi, fitoterapi gibi eğitimler de veriyoruz, poliklinik de yapıyoruz.
Bunları da sayenizde öğrenmiş olacağım çünkü bana da yabancı terimler.
Dolayısıyla bunu Elazığ, Erzurum'daki birçok insan da yeni öğrenecek muhtemelen ve bundan sonra biz belki bu programlar vesile olacak.
Evet.
Bu programların vesilesiyle oraya belki daha çok müracaat eden olacak.
Anladım hocam. Peki bu hafta sizinle hani programa başlamadan önce yaptığımız toplantılarda güzel bir konuya karar verdik.
Hı hı.
Özellikle memleketimiz öğrenci memleketi ve memur memleketi olarak biliniyor.
Evet.
90 bin kapasiteli bir öğrenci nüfusundan bahsediyoruz. Üniversitenin kapasitesinden bahsediyoruz. Belki daha fazlası vardır, biz bilmiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Benim en son aldığım güncel bilgi 90 bindi.
Hı hı.
Çok ciddi bir rakam, çok ciddi bir genç nüfus potansiyeli demek bu. Ve en çok da gençlerde yaşanan bir sıkıntıyı gündeme getireceğiz. Buyurun, size bırakıyorum. Siz lanse edersiniz, lansmanını yaparsınız.
Evet. Evet, yani önce aslında giriş çok güzel ve orijinal. Neden bu konuyu seçtik? Yani bu kadar konu var.
Evet.
Normal şartlarda mesela bir hekimin daha çok işlemesi gereken konuların başında sanki günümüzün veba kadar bir zamanların işte yaygın hastalığı veba kadar yaygın olan bir depresyon var mesela.
Bir anksiyete dediğimiz bunaltı var, sıkıntı var, stres var, öfke kontrolü var. Kısacası var da var. Ama biz neden konu olarak, ana başlık olarak özgüvenden bahsettik veya bugün bahsedeceğiz.
Evet hocam.
Şimdi ana tema şu. Sizin hangi üniversiteden mezun olduğunuzun bir kıymeti yok. İster Stanford Üniversitesi'nden mezun olun, ister Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olun, ister Harvard'dan mezun olun. Eğer özgüveniniz yoksa siz hayatta hiçbir şey yapamayacaksınız demektir.
Yani 1-0 değil 10-0 geridesinizdir.
Aynen öyle. Kısacası sizin neler yapabileceğiniz, o yetiniz, kendi kabiliyetiniz, kendi kabiliyetinizin olumlu ve olumsuz özelliklerinin farkında değilseniz ve siz bu özelliklerinizi bilmiyorsanız ve kullanamıyorsanız üzerine aldığınız herhangi bir titin, bir etiketin, bir üniversite eğitiminin size veya bana katacağı çok fazla bir şey yok. Ve 2032 trendinde Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı bir araştırma var.
Evet.
Bu araştırmayı biz yapmadık. Bakın dikkat altını çizerek söylüyorum.
Biz yapınca daha mı az güvenilir oluyor hocam, nedir?
Hayır, objektif olamıyoruz belki.
Evet, evet.
Şimdi sizin adınıza Amerika yapınca daha mı objektif oluyor onu kastetmiyorum. Bizim dışımızda bir ülke yapıyor.
Hı hı. Evet.
Mesela Türkiye'de kendimizi öven bir şey yapsak, hani ya hocam zaten hani ne kadar güvenilir falan diyebiliriz.
Evet.
2032 trendinde yapılan çalışmada dünyada 3 ülke ön plana çıkıyor. 3 ülke ve bu 3 ülkenin içerisinde sıralaması 1, 2, 3 diye gitmiyor ama 3 ülkeyi şöyle sıralamışlar. Çin, Hindistan ve Türkiye.
Evet. Evet.
Şimdi buna baktığınız zaman 2032 trendinde neden bu ülke diğer ülkelerden biraz daha ön plana çıkacak ve diğer ülkelerden daha fazla önem kazanacak sorusunun altında yatan şey, bu ülkelerin hepsinde bir genç nüfus, bir enerji patlaması var, bir potansiyel var.
Evet. Bir potansiyel var.
Ancak şöyle de bir sıkıntı var. Şimdi dünyanın en zengin bor madenine sahip ülke Türkiye.
Evet.
Dünyadaki borun yaklaşık olarak %90'ı bizim ülkemizde çıkıyor.
Kesinlikle öyle.
Ancak borun da çok kıymetli bir şey olduğunu biliyoruz. Çok küçük bir bor elementini alın, sizi uzaya götürüyor, getiriyor. Bu kadar kıymetli.
Uçak ve savunma sanayide de kıymetli bir maden.
Tabii tabii. Şu anda sanayinin hemen hemen her alanında kullanılabilecek bir malzeme ve Türkiye bunun %90'ına sahip.
Evet.
Ancak bir kıymeti yok eğer alıp o bor madenini kullanmıyorsanız, işletmiyorsanız. Şimdi Türkiye yaklaşık olarak 34 milyon 18 yaşının altında potansiyeli olan bir ülke. Siz Avrupa'nın birçok ülkesinden, hatta alt alta üst üste yan yana koyun, birçok ülkesi Türkiye'nin sadece genç nüfusu kadar nüfusa sahip değil.
Doğru.
Peki bu kadar nüfusunuz var. Eğer bu kadar nüfusunuzun içerisindeki gençlerin özgüveni yoksa siz istediğiniz kadar 18, 20, 30 yaş grubuna sahip insan potansiyeline sahip olun. Bunun size bir kıymeti olmayacak ve biz neden bu programa başladık? Çünkü artık bu memleketin insanının kendi potansiyelinin farkına varması gerekiyor. Bir, toplumsal olarak, iki, bireysel olarak benim kendi potansiyelimin farkına varmam lazım.
Doğru. Doğru.
Yoksa istediğim kadar üniversitede hoca olayım, istediğim kadar efendim üniversitede öğretim görevlisi veya öğrenci olalım.
Veya dışarıda çalışan herhangi bir meslek sahibi olalım. Sanayide, teknolojide, memur, işçi hiç fark etmez. Ne kendimize ne topluma faydamız olmayacaktır.
Kesinlikle hocam.
Olumlu, olumsuz özelliklerimizi bilip bunu nasıl geliştireceğimizi bilmiyorsak eğer.
Bilmiyorsak doğru söylüyorsunuz.
Tabii.
Peki nedir bu özgüven?
Evet. Şimdi yani bu girişten
Yani eksikliğinde neler olur, nedir, ne değildir? En azından böyle bir giriş yapıp bir tanımlamayla girersek sonrasında devamını getirmemiz daha kolay olacak gibi geliyor.
tabii. Şimdi hayatın içinden ve hayata dair konuşuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla kitabi ve makalevi bir tarzda özgüvenin tanımı yapılabilir.
Evet.
İşte özgüven literatür olarak şudur falan denilebilir ama ben öyle bir tanımın ve böyle bir konuşmanın, böyle bir konseptin uygun olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Onun için 7'den 70'e herkesin anlayacağını düşündüğüm genel bir tanım yapmak istiyorum. Kişinin kendi olumlu ve olumsuz özelliklerinin farkına vararak bunları kullanabilme yetisidir diyebiliriz.
Hı hı.
Bunu açabiliriz.
Peki bunu nasıl farkına varacak? Yani işte ben evet özgüven sahibiyim, hayır ben özgüven sahibi değilim, bende bir sıkıntı var diyebilmesi için bir şey var mı, bunu ölçecek bir parametre var mı ellerinde?
Evet, yani evvela şunu söyleyeyim. Normal şartlarda bir insanın özgüvene sahip olup olmadığını biz ölçebiliyoruz. Ancak bireysel olarak da yani illa bir hekime gitmenin, bir psikoloğa, bir terapiste gitmenin çok da gerekli olmadığını düşünüyorum. Siz yapmak istediğiniz şeyleri yapabilecek potansiyeli kendinizde görüyor ve bunun için de adım atabiliyorsanız siz özgüven sahibi bir insansınız.
Evet.
Çok kısa, çok basit ifadeyle yani yapabilecek potansiyeli varken yapamayan, edebilecek potansiyeli varken edemeyen, bir şeyi becerebilecekken sadece ve sadece korkularından, vehimlerinden dolayı adım atmayan insanların ortak ve tipik özelliğidir özgüven eksikliği.
Şöyle yapalım mı hocam? Yani hani hedef göstererek değil de elimizde bir model olsun.
Hı hı.
Atıyorum X şahsı deyip örnekleme vererek hani gidersek eğer.
Hı hı. Hı hı. Evet.
X şahsının özgüven eksikliğinin nedenleri ne olabilir?
Evet. Şimdi evvela şuradan başlayalım. Evvela özgüvenin doğuştan yitirilen veya doğuştan gelen bir özellik olmadığının altını çizmek lazım. Yani aynen öyle, şöyle söyleyeyim.
Sonradan mı ediniliyor?
Normal şartlarda her birey, her bebek normal doğum şartları dahilinde, hani patolojik olarak Allah korusun bir takım sakatlıklar vesaire, onu kastetmiyorum.
Hı hı. Evet.
Normal bir doğumdan bahsedelim. O çocuk kendi potansiyeliyle, kendi yapabileceği, edebileceği özellikleriyle doğar. Yani diyelim ki ben özgüveni düşük olan bir insanım. Toplum önünde konuşamıyorum. Toplum önünde sormam gereken bir